Dostlar, balığa geldik. Akşam balığına. Bu sefer karadan. Recep Baba iki tane yemli saldı. Ama vuruş yok 15-20 dakikadır.
İyi. En azından olta takılmaz.
Yem hamsi taktık.
Topla ama şeylere takılırsa bir şey midi.
Yunus yemli takılıyor. Davut çapariye takılıyor. İstavrit peşinde. O da yok. Oradaki arkadaş zarganaya atıyor. Onda da bir şey yok. Bugün lodos var arkadaşlar. Balık olmayacak gibime geliyor. Ben de yemli atmışım dibe. Bende de balık yok. Ama her çektiğimde en altta iğneyi yiyorlar. Ufak balıklar çalışıyor. Ufak balıktan başka bir şey yok. Bekliyoruz. Davut kardeşim çekiyor. Bir asılsın bakalım. Kısır döngü yaşıyoruz arkadaşlar. Ekim'in sonundan beri balık çok nazlı. Maalesef yok. Burası Darıca arkadaşlar. Aslan Çimento. Göstereyim şöyle. İskelesindeyiz biz şimdi. Şu anda Aslan Çimento'nun iskelesindeyiz. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. İstavrit gelirse istavrite döneriz. Ama bu saatte yemli belki alırız dedik. Maalesef o da yok. Vuruş yok arkadaşlar. Bir tane kör topal birisiyle yeme hamsi, taze hamsi bir de. Bayatladı hamsilerimiz. Yani güzel hamsi. O taraftaki arkadaşlar da 3 saat önce gelmişler. Onlarda da bir şey yok.
Pazartesi günü için şey yap.
Denemediğimiz bir şey kalmadı diyor.
Ankara'ya geçmiş akşamleyin. Salı günü Emre'nin Erdoğan'la
Ne oldu?
bugün için dönecek.
Senin çapari çalışmıyorsa Davut hiçbir şey çalışmıyordur bugün.
Aynen. E o zaman şey yapın, Özgür Özel'e haber verin.
Ne abi?
Özgür Özel'e haber verin.
Özgür Özel kim abi?
Bunun adamı.
Yok be abi ya.
Ha bunun elemanı mı?
Orada bir şey.
Ya onların şeyi olsa kendilerine kullanır abi.
Ne derdin ne? Söyle bana, ben derdine ortak olayım.
Mallarımıza Özgür Özel abi birazcık bir şeyler bu.
Aba baba baba.
Rüzgar olmasın Recep Baba.
Yok, rüzgarı da biliyorum ben şeyi de.
Evet, Recep Baba'nın oltası hafiften oynadı gibi.
Kurşun da koptu.
Ama rüzgar da olabilir. Rüzgar da olabilir. Davut kardeşim oradan bağırıyor.
Olur olur abi. Zargana da olur.
Kurşun koptu diyor.
Tam çalıştım.
Koptu mu?
Kurşun koptu.
Allah Allah. Nasıl koptu merak ettim.
İnce takım mı yaptı? Senin gibi adamın kurşunu nasıl kopar ya?
İnce takım abi. İnce takım kopuyor işte yani, yapacak bir şey yok.
Görün işte arkadaşlar. Boğaz'daki arkadaşlar. Biz burada iman gücüyle balık tutmaya çalışıyoruz. Siz yeri geliyor çingene palamutu. Kaldırıp bir de suya atıyorsunuz. Şov yapıyorsunuz. Çinekop alıyorsunuz. Yeri geliyor lüfer alıyorsunuz. Biz de burada İstavrit'in ve İzmarit'in peşine düşmüşüz. O da yok maalesef. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bilgilendirme amaçlıdır. Balık yok. Bir saat daha takılırız. Bir saat sonra bakalım ne olacak. Arkadaşın da şu şeyini çekeyim. Topunu. O da zargana yatıyor. Gördüğünüz gibi. Onda da bir şey yok. Kaç saattir buradasın?
He?
Kaç saattir buradasın?
2 saat oldu.
2 saattir balık alamadın.
Bir tane şey aldım.
Ne aldın?
Zargana.
Bir tane. Nerede?
O
Bir bakalım. 2 saatte bir zargana almış. Hesabını yapın arkadaşlar.
var yemiyor.
Neyse, güzel boy. Evet. Bence güzel boy. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane balık ancak. Neyse koy yerine onu. Darıca'dan herkese sevgilerle arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.